Dünyayı fethetmeye hazır mısınız? İşte karşınızdaki engelleri nasıl parçalayacağınız. Başarı düz bir çizgi değildir. Hız treni gibidir. İnişler, çıkışlar ve hatta birkaç ters takla vardır. Ama asıl sır şu: her engel aslında gizlenmiş bir fırsattır. Bitirmeyi asla başaramayacağınızı düşündüğünüz o projeyi hatırlayın. Onunla mücadele ettiniz, yeni beceriler kazandınız ve daha güçlü bir şekilde ortaya çıktınız. İşte bu, sebatın büyüsü. Şimdi hedeflerinizi düşünün. Büyük ya da küçük, hepsi önemlidir. Onları adım adım parçalara ayırın. Küçük zaferleri kutlayın çünkü bunlar büyük başarılara dönüşür. Kendinizi pozitif enerjiyle ve size ilham veren insanlarla kuşatın. Ekibiniz sizi hayal edebileceğinizden daha yükseklere taşıyabilir. Ve hey, başarısızlıktan korkmayın. Başarısızlık son değildir. Yeni bir bölümün başlangıcıdır. Dersler ve gelişimle doludur. O halde ayağa kalkın, tozunuzu silkeleyin ve ilerlemeye devam edin. Bunu başarabilirsiniz. Başarı hemen köşede, onu elde etmenizi bekliyor. Her adımın, her çabanın sizi hayallerinize yaklaştırdığını bilerek yüksek bir notla bitirin. Motive kalın, ilham alın ve asla yıldızlara uzanmaktan vazgeçmeyin. Hayalleri gerçeğe dönüştürelim.